bin beş yüz on altı yılı Osmanlı tahtında kararlı ve keskin zekasıyla tanınan bir hükümdar oturuyordu. Yavuz Sultan Selim. Gözleri doğuya çevrilmişti. Hedefi Osmanlı'yı İslam dünyasının lideri yapmaktı. Ancak bunun için önce Memlükleri devirmesi gerekiyordu. Yavuz, Memlük ordusunu Mercidabık Ovası'nda kesin bir şekilde mağlup etti. Ancak zaferin tamamlanması için Osmanlı ordusunun Mısır'a ulaşması gerekiyordu. Bunun içinse tarihin en zorlu coğrafyalarından biri olan Sina Çölü'nü aşmak zorundaydılar. Sina Çölü, tarih boyunca nice orduyu yutmuş, geçilemez sanılan bir engeldi. Gündüzleri kavurucu bir cehennem, geceleri dondurucu bir buz diyarıydı. Gündüz sıcaklıkları elli dereceye, gece ise eksi yirmi dereceye kadar düşüyordu. Osmanlı askerleri için bu sadece bir yolculuk değil, ölümle burun buruna gelmekti. Ancak Yavuz Sultan Selim'in kararlılığı tamdı. Osmanlı istihbaratı çöl boyunca su kuyularının ve ikmal noktalarının yerlerini belirlemişti. Develerle taşınan su kırbaları askerlerin en değerli hazinesi haline gelmişti. Ancak bu çetin sefer ilerledikçe daha da zorlaşıyor, kavurucu güneşin ve amansız çölün etkisiyle askerlerin gücü tükeniyor, umutları ise her geçen gün kumlara karışıyordu. Fakat tarihe geçen bir an yaşandı. Ordunun en önünde ilerleyen Yavuz Sultan Selim beklenmedik bir şey yaptı. Atından indi ve yürümeye başladı. Askeri erkan şaşkındı. Atların bile zor yürüdüğü bu çölü padişah neden yürüyerek geçiyordu? Paşalar Yavuz'un en yakınındaki isimlerden biri olan Hasan Can'a yöneldi. Ona yalvarırcasına sordular. Ne olur hünkâra sor, bu acep ne iştir? Hasan Can, Yavuz Sultan Selim'in yanına yaklaştı ve merakla sordu. Sultanım, neden yürüyoruz? Yavuz'un cevabı ise askerlerin tüylerini diken diken edecek cinstendi. Hasan, görmüyor musun? Önümüzde Allah'ın Resulü Fahri Kainat Efendimiz yürüyor. O alemler sultanı yaya iken biz nasıl at üzerinde olabiliriz? O andan itibaren Osmanlı ordusu da atlarından indi. Bütün ordu sultanları gibi yürümeye başladı.
Ve nihayet on üç gün süren çetin yolculuk sona erdi. Osmanlı ordusu Sina Çölü'nü aşmayı başarmıştı. Artık önlerinde Kahire'nin kapıları vardı. Osmanlı ordusu yirmi iki Ocak bin beş yüz on yedi'de Ridaniye Muharebesi'nde Yavuz Sultan Selim'in üstün askeri zekası sayesinde kesin bir zafer kazandı. Memlükler Osmanlı ilerleyişini durdurmak için Kahire'nin savunmasını güçlendirmiş ve toplarını Osmanlıların geleceği yön olan kuzeye çevirmişti. Ancak Yavuz zekice bir manevra yaparak ordusunu çöl üzerinden dolaştırıp Memlükleri doğudan ve arkadan kuşattı. Bu beklenmedik hamle Memlükleri hazırlıksız yakaladı ve Osmanlı topçularının üstün ateş gücü karşısında büyük bir bozguna uğramalarına yol açtı. Kısa sürede Osmanlı süvarileri Memlük hatlarını yardı, Memlük Sultanı Toman Bay kaçmak zorunda kaldı ve Osmanlı ordusu zaferi ilan etti. Bu savaş sonucunda Mısır Osmanlı topraklarına katıldı, Memlükler yıkıldı ve halifelik Osmanlı'ya geçti. Böylece Osmanlı, İslam dünyasının lideri haline geldi.